on beş yirmi mi lan gerçekten? Hakikaten mi lan? Var.
Hmm.
Oğlum bu para benim maaşımın iki buçuk katı, üç katı hatta ya.
Ya bir zamanlar fakir ama gururlu bir kadın vardı. Hatırladın mı? İşte o... Dur bakayım. Tabii döner. Bu dönmüyor. Sen benim önüme geçebilir misin Latif?
Betül, ben sizin işi küçümsedim ya.
Heh.
Onun için özür dilerim ya.
Yani bilemiyorum seni affetsek mi?
Affedin ya. He, beni de alın, ailecek büyüyelim. Ne diyorsunuz?
Alalım mı? Ne diyorsunuz?
Hadi.
Ya vallahi ben varım.
Ne?
Ben varım gerçekten yani. Babam zaten çalışkandır.
He.
Business bir adamdır. Gelsin asistanım olarak başlasın.
Oğlum başlarım aslında. Ben bunun asistanı olmam ya.
O zaman alma anne, istemiyoruz ya, yok.
Oo, öyle yağma yok baba. En alttan başlayacaksın, çalışarak yukarı kadar çıkabilirsin.
En alttan başlarım ama bunun asistanı olmam.
Tamam, ee, bir gel sana bir mülakat yapalım hemen. Otur.
Ya abartma hadi işe girdim.
Lütfen, öbür türlü giremezsin.
İyice çocuk oyuncağını çevirdiniz ha.
Haydi.
Ee, he he geldim mülakat.
Hoş geldiniz Latif Bey.
Hoş bulduk.
Latif Bey, bir referansınız var mı?
Yok referansım.
Ya tamam tamam hadi ben olurum. Sen benim asistanım olmazsın ama ben senin referansın olurum.
Güzel.
Hı.
Ee, referansım Giray Bey.
Giray Bey, Latif Bey'i işe alalım mı?
Yok tembel bu, çalışmaz.
Alın beni ne olur ya.
Ya, tamam, çok çok çabaladı.
E, ne olur.
Sizi işe alıyoruz.
Tamam hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Güzel.
Hadi bakalım.
Ne yapacağım ben şimdi? İlk işimle görev verin. Hemen satış izleyin.
Ee, arkada bir kilerde bizim fazladan koşu bandımız var, onu satın.
Lan koşu bandının fazlası olmaz ki. Koşu bandı bir tane olur, onu da kullanırsın ya. Biz niye fazla ayrıca bunu kim alacak?
Ben alırım.
Reklam mı çekiyoruz lan burada kapıyı açtım hayvan. Bir kapıya çal.
Aa, müşteri o.
He, müşteri. E, efendim hoş geldiniz. Koşu bandı tam size göre efendim. O koşu bandında koştuğunuz zaman kendinizi doğada hissedeceksiniz.
Yalnız koşu bandında ben koşmayacağım. Ee, köpeğim için alıyorum. Ben koşmayı bıraktım.
Anlıyorum efendim. Köpeğiniz de öyle hissedecek zaten. O zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sattım.
Peki şu satılık mı?
Ee, satılık.
Hangisi?
Tamam, süper.
Satılık hemen.
Bu satılık mı?
Bu da satılık. Hemen gönderelim.
Şu satılık mı?
O her
Satılık.
Satılık, satılık.
şey satılık. Her şey buradaki.
O da satılık.
Satılık mı? Bu sonlar da satılık.
Satılık. O da satılık.
Her şey satılık.
E, o satılık, bu da satılık.
Satılık.
Evet.
Evet efendim.
Oh, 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 her şeyi sattık, her şeyi.
Ulan her şeyi sattık da ben doğuş gibi kaldım ya.
Vallahi.
Pardon.
La git artık ya.
Ya çok iyi oldu. Her şeyimizi sattık.
Çok iyi vallahi bir sürü para oldu.
Vallahi her şeyi sattık da. E nasıl dolduracağız diye bomboş kaldı.
Ya baba bir sürü paramız var. Yenisini alırız.
Onu söylüyorsan.
Evet. Evet alırız. Hadi, hadi çabuk çabuk alalım haydi Giray.
Oğlum sen de bak, oğlum sen de bak.
Bak.
Ne?
Bak lan.
Ben telefonda satmıştım ya.
<laughs> Allah kahretmesin salak ya.
Tamam, ben de var.
Ticari zeka.
Al al al.
Telefon da gitmiş vallahi.
Bak hemen. Dolduralım şu evi.
Hemen bakıyorum. <clears throat> Evet. Hemen bakıyorum masa takımı on bin ekle. Koltuk takımı on beş, televizyon on dokuz bin. Toplamda yüz otuz dört bin.
Güzel.
Tamam. Bizim ne kadarımız var?
Tamı tamına.
Kızım gerilim verme hadi ya.
Yirmi bin.
Sen onu yüz otuz dört bine yuvarla işte ya.
Nasıl yuvarlasın lan onu? Onu nasıl başına bir koyalım sonuna iki tane sıfır mı koy? Nasıl yuvarlayacağız oğlum onu?
Baba yüz tane yirmi lira düşün işte.
Gerizekalı o da yüzü oğlum bırak Allah aşkına iyi ki okumadın sen ya. Hiç okumadın ya. Ya biz de, oğlum işe girmeden nasıl battık lan biz? İşe girmeden batmayı nasıl başardık biz ya?
Ya demek insanlar yenisini alamıyor diye ikinci el alıyormuş.
Çok hata yaptık. Ne yapacağız gerçekten?
Benim bir fikrim var. Anne şunu şöyle tutar mısın?
Ne yapacağız?
Baba gel böyle.
Üç, iki, bir, kayıt. Arkadaşlar ne olur aslan atın. Aslan atın ne olur. Sıralamaya girmemiz lazım. Aslan atarsanız babamı döverim.
Oğlum.
Aslan atın.
Aslan geldi.
Baba aslan geldi.
Oğlum başlarım senin aslanına it oğlu it.
Dur para kazanıyor.
Ulan her şeyi...
Başlıyor şimdi mutfakta.